Azerbaycan halkıyla Türk halkının birbirlerine olan sevgi ve saygılarını ortadan kaldırmak için bozguncuların son günlerde özellikle sosyal medyada nasıl harıl harıl çalıştıklarına siz de şahit oluyorsunuz değil mi? Maşallah her fırsatı değerlendiriyorlar. Sosyal medyaya bir soru servis edildi. Türkiye ile İsrail karşı karşıya gelirse Azerbaycan kimden yana tavır alır? Tabi bu soruya da kendileri cevap verdi. Türkiye ile İsrail karşı karşıya gelirse Azerbaycanlılar İsrail'le bir olup Türkiye'ye karşı savaşırlar. Yalancı Paşinyan'ın uşağı olsun mu? Bu sözü söyleyenlere cevaben söyleyebileceğim tek şey, Azerbaycan'da soydaşlarımızın çok şükür sizin gibi kanları bozuk değil. Onların Türkiye'ye karşı savaşma olasılığı %0 bile değil. Tabi ilanın malumu oldu. Bu algı operasyonları tutmadı. Şimdi de tek millet iki devleti karşı karşıya getirmek için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan üzerinden operasyon yapıyorlar. Hani Sayın Erdoğan Rize'de bir konuşma yaptı ya, nasıl ki Karabağ'a girdiysek, nasıl ki Libya'ya girdiysek İsrail'e de o şekilde gireriz. İşte bu sözü kaşımaya başladılar. Erdoğan'ın bu sözünden yola çıkarak akıllarınca Erdoğan'ın Karabağ'ı biz aldık, Azerbaycan almadı algısını yaygınlaştırmaya başladılar. İnsafınız kurusun diyeceğim ama bunlarda insaf da yok anam baba. Ya bunların mantığıyla hareket edecek olursak girmiş olduğumuz Libya şu anda Türk toprağı olması gerekiyor değil mi? Bu mantıkla yola çıkarsak Erdoğan'ın kullanmış olduğu cümlenin bu manaya gelmediğini anlamamız lazım. Anlıyoruz anlamasını ama algı operasyoncular harıl harıl çalışıp bir şekilde mide bulandırmaya başladılar. Sosyal medyada yürütülen bu algıdan o kadar çok insan etkilendi ki Azerbaycan'ın resmi gazetesi açıklama yapmak zorunda kaldı. Yapılan açıklamada denildi ki Azerbaycan askeri Türkiye ile işbirliği yaparak Karabağ'ı aldığı doğrudur. Ancak bizim almış olduğumuz askeri desteğin bedeli de karşılanmıştır. Karabağ'ın geri alınması Azerbaycan ordusunun başarısıdır. Yapılan bu zorunlu açıklama bizdeki bozguncular için büyük bir malzeme oldu. Bu sefer de çıktılar, yeni bir algının altına imza attılar. Bu seferki algının ismi Azerbaycan Türkiye'ye rest çekti oldu. Ancak gelin görün ki Türkiye'ye rest çektiği denilen Azerbaycan, Türkiye'de başlayan orman yangınlarını söndürebilmek için adeta çırpınıp duruyordu. İlham Aliyev ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu görüşmeden sonra ivedilikle bir yangın söndürme uçağı gönderildi. Tabii içimizdeki Paşinyan uşakları bu durumdan rahatsız oldukları için yakmış oldukları fitne ateşine sürekli odun taşımaya gayret ettiler. Bu kez de döndüler Azerbaycanlı bir Kardeşimizle sosyal medyada tanışan beyinsizin biri aynı şu cümleyi kullandı. Azerbaycan askeri savaşmayı bilmiyor. Karabağ'ı biz olmasaydık siz hayatta alamazdınız. Karabağ'ı Türkiye alıp size hediye etti. Bu sözlere Azerbaycanlı kardeşimiz terbiyesizlik yapma demekle yetindi. Ama ben o kardeş kadar naif ve kibar olamayacağım. Müsaadenizle bu ve buna benzer cümleler kullanan geri zekalılara biraz ağır konuşacağım. Söyleyeceğim sözler Türkiye ile Azerbaycan arasına nifak sokmaya çalışan geri zekalıların tamamınadır. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın maksadının bu olmadığını hepimiz biliyoruz. Birbirimizi kandırmaya gerek yok. Sayın Erdoğan'ın Aliyev'den bahsederken sürekli söylediği kelime ne? Kardeşim İlham Aliyev. Bir araya geldiklerinde sergilemiş oldukları samimi tavır ve kardeşlik sözü zaten Azerbaycan'a askeri destek vermemiz gerektiğini ortaya koyuyor. Bu desteği kardeşlik ilkesine sığdırmasak bile 2010 yılında Azerbaycan'la Türkiye arasında askeri işbirliği anlaşması yapıldı. 2010 yılının altını çizerek söylüyorum çünkü Erdoğan tarafından imzalanan bir anlaşmaydı bu anlaşma. Erdoğan öncesi böyle bir anlaşmaya yanaşmamak için 40 takla atan muhalif bugün kalkmış Türk hükümetinin Azerbaycan'a yanlış yaptığına dair algı operasyonunun altına imza atıyor. Ne yaparsanız yapın. Bu ebedi dostluğu ortadan kaldırmak için hiçbir şey yapamazsınız. Erdoğan'ın deyimiyle başaramazsınız. Çünkü biz Azerbaycanlı kardeşlerimizle etle tırnak gibiyiz. Birbirimizden ayrılabilme olasılığımız yok. Bunu o kafanıza yerleştirseniz iyi edersiniz. İsmail Türüt'ün türküsünde söylediği gibi Azerbaycan'da kar yağsa biz Türkiye'de üşürüz. Ülkeler arasında yapılan askeri işbirliği anlaşmaları zaten Azerbaycan'a destek vermek zorunda olduğumuzu ortaya koyuyor. Aynı şekilde yapılan anlaşma gereği Azerbaycan da bize destek vermek zorunda. Bu anlaşma olmasa da zaten iki ülke olarak biz birbirimize destek veriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir deprem felaketine sahne oldu. Biliyorsunuz. İlk yardıma koşan ülke hangisiydi? Tabii ki Azerbaycan'dı. Azerbaycan'ın Türkiye'ye yönelik desteğini saymakla bitiremeyiz ki. Yıllık 10 milyar metreküp doğal gazı Azerbaycan'dan alıyoruz. Bana sakın parasıyla veriyorlar demeyin. Putin'i gördünüz. Avrupa'nın doğal gazını kesti. Avrupa pert oldu. Hakikaten Azerbaycan'la Türkiye arasındaki ilişkileri bozma adına öylesine fitnelikler, şeytanlıklar yapıyorlar ki bunu gören şeytan ülkeyi terk eder. Ya bana ne gerek var kardeşim? Türkiye'de zaten bir sürü şeytan var der, kaçar bu ülkeden. Neymiş efendim? Türkiye Karabağ'ı almışmış, Azerbaycan askeri de savaşmak bilmiyormuş. Bu başarı sadece Türkiye'nin başarısıymış. Tabii canım, Azerbaycan ordusu da zaten binlerce şehidi Sahilde tatil yaparken verdi. SİHA'larımızla, İHA'larımızla biz Azerbaycan'a destek vermeseydik onlar savaşı kazanamazdı. Lan biz SİHA'larımızı, İHA'larımızı Ukrayna'ya da verdik. Yapılan şey normal bir süreç. Kaldı ki biz Rusya ile şu anda dostane ilişkiler içerisinde olmamıza rağmen götürüp Ukrayna'ya o silahları verdik. Ya yapılan algı operasyonlarına nasıl bir cevap verirsen ver, mutlaka yeni bir bahane, yeni bir kulp buluyorlar. Sırf fitnelik çıkarmak için. Gazeteci Hüsnü Mahalli Tele1'e çıkmış açıklama yapıyor. Açıklamayı dinleyin. Yaptıkları operasyonun ne denli çirkin bir operasyon olduğuna kendiniz zaten şahit olursunuz. Bakın Hüsnü Mahalli ne diyor?
Yani Erdoğan her gün küfür ediyor, ağır laflar ediyor, haklı olarak İsrail'e. Çok ağır laflar ediyor İsrail'e. İsrail ki Azerbaycan'ın stratejik müttefiki.
Azerbaycan'ın müttefiki.
Nasıl olacak? Yani Erdoğan eğer İsrail'e ağır laf ediyorsa bu laf dolaylı bir şekilde Bakü'yü de dokundurur.
Ey yavrum hey! Hüsnü Mahalli'ye göre Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın İsrail'e yönelik söylemiş olduğu bütün cümleler aslında Azerbaycan için söyleniyor. Buradan da yola çıkarak şu iddiayı ortaya atıyorlar. İsrail ile Türkiye karşı karşıya gelirse Türkiye ile İsrail adına savaşır. Ben bu algı operasyonunun altına imza atan bu sefillere şunu söylüyorum. Bu akla ziyan iddianızı ispatlamak için, daha doğrusu bizleri de inandırmak için şöyle bir denesenize. Azerbaycan'a gidin, bir Türk bayrağı yakın, bakalım sizi kaç parçaya böler Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Bunların bu fitnelikleri, fesatlıkları beni hırslandırdı ya. Allah nasip ederse çok yakın bir zamanda Azerbaycan'a gideceğim. Oradaki kardeşlerimle danışıklık edip bu algı operasyonlarını bir an önce çürüteceğim. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.